I can't get no sleep.
Evet, herkese merhaba. Camtasia Studio ile nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Başlayalım. İlk önce alta vereceğim linkten Camtasia ile introyu indirmeniz gerekiyor. Camtasia'yı şöyle açayım ben. Introyu böyle tutup tam şöyle yapmanız gerekiyor. Bilgisayar biraz yavaş. Evet. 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 Klasör dursun. Yani şöyle bir şeyler atın. Böyle çıkarsa. Ben ne dediğini bilmiyorum. Bir saniye. Ayarlayayım ben. Tamam. Ben bir videoyu durdurayım. Geri geleceğim. Evet, geri geldim. Bir işim vardı. Şimdi e, yüklediğiniz şarkıyı şuraya atıyorsunuz. Eğer uzun şarkıysa kısmını da göstereyim. Mesela şöyle şu taraftan başladı ya çünkü. Şöyle videonun olduğu yere kadar kısacaksınız. Aynen şöyle.
I can't get.
Böyle dursun. Şimdi Color''a gidiyoruz. Text var. T'ye tıklıyoruz. Burası karıştı şimdi. Tamam. Bu çok karıştı ya. Her neyse. Biraz şöyle dursun. Buradan seçeceğiniz yazıyı seçiyorsunuz. Benim burada bir hoşuma gittiğim vardı. Bakalım şöyle bir yerde olacak.
Şimdi şuradan şunu siliyoruz. Adınızı yazın. Benimki sonsuz oyuncu. Sonsuz oyuncu. Tamam. Şimdi bunu buradan şöyle başlıyoruz.
I can't get no sleep.
Çok uzağa niye gitti ya bu?
I can't get no sleep.
Tamam, bu kadar olması gerekiyor. Bunu ben biraz daha uzatayım. Tamam.
I can't get no sleep.
Tamam. Şimdi bunu başlayalım. Şimdi record to screen, screen ne, ne her neyse işte. Ben de bilmiyorum. Onu tıklıyoruz. Uykum geldi yani ya. Niye gelmedi bu ya? Bazen şöyle olup olup duruyor. Huyuma gidiyor ya. Aa, yanlış tıklamışım, bir saniye. Tamam, video çekme şeyi burada. Şuraya tıklıyoruz. Yanlış tıklamışım. Şimdi buradan yedi yüz yirmi p seçerseniz ya da yüz seksen piksel seçerseniz çok uzun sürer. En iyisi dört yüz seksen piksel seçin, o daha iyi. Şimdi bu istediğiniz yere kay-, kaydediyorsunuz. Ben şuradan videolarımı seçeyim de. Masaüstü, bir saniye. Videolara kaydedeyim şunu. Son ee, ne olmadı? Ne ha ismini yazacakmışız. Intro. Tamam. Bu böyle dolacak arkadaşlar. Saniyesine göre. Şimdi bakın. Evet, doluyor. Zaten videonun başında bu intro göreceğiniz. Şarkının şarkının linki linki de zaten istediğiniz şarkıyı koyabilirsiniz. Şarkı gerek yok. Intronun linkini ama koy, intronun linkini koyayım ben.
Tamam. Sonra tıklıyoruz. Şimdi Camtasia şöyle dursun. Videoyu kapatacağım ona da. Klasörlerden benim yüklediğim yer Google bir açma. Videolarım intro. Tamam, şu işte bizimki. Facecam düştü.
I can't get no sleep.
Bilgisayar biraz yavaş da.
I can't get no sleep.
Tamam, bu kadar. Eğer takıldığınız bir yer olsa lütfen yorumlarda belirtin. Herkese iyi günler.